Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Saat beş elli. altıda başlamış olurum. kırk beş dakikalık kardiyom var. Zero Carb Day altı videosu başlasın o zaman. Evet, kardiyonun kırk üçüncü dakikadayım. Terlemediğini düşünmeyin. Hızlı bitti ya. Tek otuzuncu dakika çok hızlı geldi. Son on beş dakikası çok kötüydü. Kaçıncı dakikadayız? Yeter. Bugünlük bu kardiyo da biter arkadaşlar. Açlığımı hissetmiyorum ya. Artık hani ne bileyim, bağlantı koptu hayattan. Rahatım bugün. Bugün iyiyim. Bugün iyiyim gerçekten. Evet. Saat on bir. Saat tam on bir. Ee, işim çok fazla yok. Hallettim olanı. Ee, ofiste fazla durmak istemiyorum çarşambaya kadar. O yüzden eve geçeceğim. Evde bir öğün daha atacağım. on bir buçuktaysam en geç. on iki buçuk, bir buçuk. En geç ikide idmana başlamış olurum. dörtte yüksek ihtimal üçüncü öğün yerim. Ee, altıda da dördüncü öğünü yedim mi sekiz dokuz gibi de kardiyo başlarım. Günü öyle bir şekilde de bitiririz. Artık yorucu olmaya başladı. Sıkmaya başladı. Bacak idmanı hiç verimli geçmeyecek, onu biliyorum. Ee, ama bir şekilde atacağım artık. Başka çarem yok. Terlik almaya geldim, yok. Eve geçiyorum. İdmanı yüksek ihtimalle, e, İdmanı yüksek ihtimalle bir öğün attıktan sonra yapacağım. Saat bir kırk beş. ikide öğünümü yesem üç dört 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 buçuğa doğru idmanımı atmaya gideceğim. Çok kötüyüm. Aslında şu an çok iyiyim biliyor musun? Çok rahatım şu an. Çok da kötü değilim. Açlığımı hissetmiyorum. Evet. Üçüncü öğünüm. <laughs> Evet. Şundan aldım. Evet. İdmana gitmedim. Bugün off vereceğim. Ee, ayaklarım çok fena sızlıyor. Ağrı kesici attım iki defa ama geçmedi. Ee, yürüyüş yaparken çok sıkıntı yok da işte ağırlık çalışırsam daha kötü olacak biliyorum. Yani en azından bugün yüzde otuz, yüzde kırkımı koyabilmektense yarın yüzde altmış, yüzde yetmişimi koyabilmek benim için çok daha mantıklı geliyor açıkçası. Tabii off vermek biraz saçma ama yapacak bir şey yok. Üstüme sivit, altımda tekrardan şey. Bir altımda da korsem var. Şu an otuz beş kırk derece havada. iki üstle bir kardiyo. Kardiyo başlasın. Çekiyor mu baba bizi? Suyun ayarlarıyla oynayacağız. Kardiyo başlasın. Şu an tam bir yıl önce yediklerimi gördüm. Buraya koyacağım. Canınız çektiyse çok özür dilerim. Şu an canım o karamelli, boncuklu ve Oreo'lu o kadar çok çekiyor ki. Tam otuzuncu dakikadayım. Bacaklarım artık sızlıyor. Midem yanıyor. Yağ yaktığını hissediyorum. Baksana oğlum koluma. Oğlum çok kötü acıktım lan. Son bir öğünüm var. Saat beş buçuk.
Aha ya. Çok kötüyüm abi. Arkadaşlar, kardiyo otuz beşinci dakikada bırakmak zorunda kaldım. Şimdi koçumla konuşuyordum da. Oğlum çok kötüyüm lan. Bayılacağım. Şu an ayak tabanlarım alev içinde. Kalfım, ayağım, bacağım, midem bir soğuk bir sıcak. Çok kötü. Dur Koray abi su iç dedi. Ayak tabanlarını yukarı koy dedi. Nasıl yapacağız? Oğlum çok kötüyüm lan. Oh. Şöyle bacağımı uzatayım. Arkadaşlar bugün hiç istediğim gibi gitmiyor hiçbir şey. Ne kardiyo ne idman. Çok kötüyüm artık. Çok kötüyüm. Mecalim kalmadı. Yani şu yarış bitsin de artık birinci olayım olmayayım. Ama çok kötüyüm. Ben bir kendime geleyim, duşumu alayım, soğuk su duş alayım. Ondan sonra geliyorum. Ana rengi bu. Bunun da ana rengi nerede? Ana rengi aslında şu. Ama bendeki rengi bu. Evet arkadaşlar. Duşa gireceğim. Çıkacağım. Koca form atacağım. Şu an titreme, üşüme, yanma, her şey var. Evet arkadaşlar, şimdi bir litre bir soğuk su içtim. Soğuk duş aldım. Birazcık olsun kendime geldim. Kolum kalkmıyor ya. Birazcık olsun kendime geldim. Ee, çok kötüyüm ya. Hala çok kötüyüm. Ama geleceğim. Kendime geleceğim. Bayılma sebebim yüksek ihtimalle ya aylardır karpsızım. Günlerdir zero carb'dayız.
Vücuda şeker namına, karbonhidrat namına hiçbir şey girmiyor. Son bir öğünüm kaldı. Annem gibi kendine börek pişiriyor şimdi. Ee, peynirli su böreği. Onlara beraber yemek istiyorum. Akşam yemeği onlarla beraber, hani aynı yemeği yiyemiyorum ama olsun. Beraber yemek yapma, yemek yemek istiyorum. O yüzden annemleri bekliyorum. Ee, annemler de işlerini hallettikten sonra akşam yürüyüş. on dört bin adımdayım. Şunu bir yirmi bine tamamlayıp öyle yatacağım. on sekiz bin adımdayım. Evet. Oğlum kendimi iyi hissediyorum lan. Bilmiyorum. Baba ben yürüyüşleri acaba akşam yürüyüşlerini şey mi yapsam ya? Dışarıdan mı yapsam? Bilmiyorum ama şu an on dokuz bin altı yüz adım falan atmışım. dört yüz adım evde atarım. Yüksek ihtimalle. Şey yaparak şimdi e, dur. Arkadaşlar şimdi. Şimdi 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 şimdi. on dokuz bin adım daha attık son üç günde. yirmi bin pardon. Son üç günde yirmi bin, toplamda altmış bin adım, adım atmışım. Son üç günde. Ee, ve bu hafta tam bir hafta içinde yüz yirmi bin adım atmışım. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Şu an iyiyim ama yüksek ihtimalle yarım saat sonra çok kötü olacağım, biliyorum bunu. Ee, kendinize iyi bakın. Sen de kalın. Ee, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Zero Carb Day yarın artık bacak günü. Esenle kalın. Hoşça kalın.